Herkese yeni bir yol hikayesinden merhaba. Şu anda Isparta ilinin Kaymakkapı Meydanı'ndan açtım yine kameramı. Burada size paylaşmak istediğim bir tarihi bir cami var. Hikayesi çok ilgimi çekmişti. O yüzden paylaşmak istiyorum. Hemen şu gördüğünüz tarihi cami Türkiye'nin ilk Çinili camisi olarak geçiyor. Yapım tarihi tabii Osmanlı'yı baz aldığımız zaman çok eski olmamakla birlikte 1782 yılına tarihli bu cami. Isparta malumunuz üzere Kütahya'nın komşu illerinden ve şimdi yaklaştığımız zaman göreceksiniz ki Kütahya Çinileriyle bezenmiş bir cami burası. 1782 yılında yapılmış bu cami. Yapılış hikayesi de çok ilginç. Onu da paylaşacağım. 1782 yılında Isparta ili o dönemde Kütahya eyaletine bağlı ve vergisini Kütahya iline gönderiyor. Kütahya ilindeki mutasarrıflar da bu vergileri daha sonra kervan yoluyla İstanbul başkentine ulaştırıyorlar. O dönemde mutasarrıf Abdi Paşa vergi kervanını daha önceden yolladığı için Isparta'dan geç gelen vergiyi geri yolluyor ve diyor ki yeni bir kervan yollamaya gerek yok artık İstanbul'a. Siz bunu hayır hasenat işleri için kullanın diyor. Ve burada daha eski bir kadı mescidi var harap durumda. Isparta eşrafı da vergileri geri geldiği için cebe <laughs> Indira Gandhi yapmıyorlar ve bu güzel camiyi üretiyorlar burada. Peygamber Camii olarak geçmesi, Kavaklı Camii, Peygamber Camii, Çinili Camii ve Abdi Paşa Camii olarak geçiyor isimler. Bunların sebebi de Mutasarrıf Abdi Paşa açılışına geliyor bu caminin ve ahali bu vergileri geri yolladığı için Abdi Paşa Camii olmasını istiyor. Abdi Paşa da ben işte aciz bir kulum, Peygamber Camii olsun diyor. Benim çocukluğumda da vardı. Burası geniş bir bahçesi vardı. Şu gördüğünüz ağaçlar. Birçok meyve ağacı ve kavak olduğu için halk arasında Kavaklı Camisi diye de geçiyor. Ve bu Türkiye'nin ilk Çinili cami olduğundan dolayı da Çinili Cami de deniyor. Bu arada bu açık alanında ikinci bir dış mihrap, son cemaat yerine dış mihrap yapılmış durumda. Bu da camiyi sıcak havalarda şu gördüğünüz bahçesinde de bir cami içi gibi ibadet edilmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu camide iki tane, hemen bu yan taraf eski tuhafiyeciler sitesi. Türkiye'nin belki de 1980'li yıllarda yapılmış ilk 6 AVM üstü konut projelerinden birisi olabilir. Şaka bir yana şöyle göstermek istiyorum. Hemen bu caminin bahçesinde şurada iki tane türbe var. Bu türbelerin de bu camiyi koruduğuna inanılıyor. Zamanında burada bir yangın çıktığında bu türbeden buraya geçmediğine inanılıyor. Ama ne kadar doğrudur bilemiyorum. Gökveli Sultan Şeyh Recep Efendi 1175-1250 yıllarında bu cami yapılmadan çok daha önce buraya gömülmüş türbesi. Buraya yapılmış. Onun dışında da burada Bucaklı Alizade Seyit Efendi'nin bir türbesi var. Bu da caminin hemen bahçesinde. Bunu da böyle göstermek istiyorum. Cami Isparta merkezde çok keyifli bir alanda. Zaten burayı ayrıca çektim. Diğer Isparta tarihi yerlerini ayrıca çekmiştim. Buranın hikayesini böyle anlatmak istedim. O yüzden özellikle çektim. Şimdi bir de içeri girelim. Caminin iç özelliklerine bakalım. Aslında iç özellikleri o çini ne demek çok daha güzel gösteriyor kendini. İçeride görüşürüz. Evet. Şimdi içeriye girdik. Böyle dikdörtgen düzenli, kubbesiz Selçuklu mimarisinde. Özellikle akşamleyin şu çiniler o kadar güzel renkleniyor ki akşam ışığı vurulduğu zaman caminin içine bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Böyle 6 tane ahşap kolonla tavan tutturulmuş durumda. Hemen şu girişin arkasında. Bu arada 3 tane kapısı var. Biz ana kapısından girdik. Diğer kapılar genelde kapalı oluyor. İç mihrap tabii direkt Kütahya çinileriyle bezenmiş tamamen. Ve şurada Mutasarrıf Abdi Bey'in buraya açılışına geldiği zaman paylaştığı bir kitabıydı. Hemen şurada göstereyim size. Peygamber Camisi isminin nereden geldiği de şu kitabede hemen gözüküyor. Osmanlıca bilenler rahatlıkla okuyacaklardır. Hala orijinal haliyle korunuyor bu da. Evet, bu Peygamber Camii, Çinili Camii, Kavaklı Camii, Abdi Paşa Camii 4 isimli olan ama kapısında Peygamber ve Kavaklı yazan bu caminin hikayesi de böyle. Kütahya çinileriyle bezenmiş. 1782 yılından beri ibadet edilen bu güzel cami Isparta ziyaretlerinizde bir 5-10 dakikanızı alır en fazla ziyaretiniz. Sizlere tavsiye ediyorum. Bir yol hikayesinden ve bir tarihi eser hikayesinden şimdi bu kadar. Beni izleme ve dinleme nezaketinde bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.